Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi GTA 5 oynuyoruz. GTA 5 birinci bölüm arkadaşlar. Bugün size bedavadan güzel araba almayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi benim de Zentorno'm var. Hemen saatin 9'u geçmesi lazım. 9'u geçtikten sonra arkadaşlar hemen göstereyim size. Haritada tam olarak şuraya gidiyorsunuz. Göstereyim. Şuraya. Tamam. Hemen binelim motorumuza ve gidelim. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu videoda like atmayı unutmayın. Bu açıkta boş yer. Saatin 9'u geçmesi lazım arkadaşlar. 9'u geçtikten sonra hemen gidelim ve size göstereyim. Ama 9'dan önce de gelebiliyor. Ben 9'dan önce deneyeceğim. Sonra da 9'dan sonra deneyeceğim arkadaşlar. Hemen bir dakika arkadaşlar. Hemen gidelim. Sesim inşallah geliyordur. Yani PlayStation'dan çekiyorum. İnşallah geliyordur. Gelmiyorsa artık yayınlamayacağım. Zaten geliyorsa siz görmüşsünüzdür büyük ihtimal.
Man, only inches.
Arkadaşlar videoyu şu an durdurup aşağıdan kanalıma abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. 2 saniyelik videoyu durdurup like atın. Oh, uçtuk bu arada.
Fuck.
Bir dahaki bölüm arkadaşlar böyle modsuz size zıplamayı, araba çağırmayı, yani süper zıplamayı, süper jump'ı ve araba çağırmalarını falan göstereceğim. Onun gelmesini istiyorsanız da aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu videoya tam olarak 5 like gelirse devamı gelecek. Evet, gördüğünüz gibi burası, burada bir tane koruma var arkadaşlar. Burada iki tane araba var. Biz hemen şurada garaj var arkadaşlar. Bu garaja ben geldiğim için görev yani açık oluyor. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir araba yok. Ama saat 9'dan sonra gelirseniz bir sürü araba gelecek. Şu an 9, şu an saat 8. Biraz sonra gelecek. Gördüğünüz gibi şurada bir koruma var.
You're starting to piss me off, bro.
Şurası arkadaşlar. Ben şuradan göstereyim size.
And it's not even grammatically correct. Me having a navel tattoo isn't
Şurası arkadaşlar. Şuradan şöyle dönüyorsunuz ve bak burası. Şurası. Gösteriyorum. Şurası arkadaşlar. Şimdi biraz oyalanacağım. Biraz sonra oluyor çünkü. GTA 5'te zaman hızlı geçiyor arkadaşlar. Yani böyle saatli. Gördüğünüz gibi göstereyim. Hemen 27 oluyor arkadaşlar.
Hi.
Oh, şurada bir tane araba var. Ne var orada? Bak orada bir şey var. Oo abla.
Careful! I'm a cultural obsession coming home to roost.
Ne? Zombi mi?
I am undead.
Yemin et. Aa arkadaşlar zombi var.
I make no sense. I serve no purpose.
Oha.
I eat brain.
İlk defa görüyorum. Öldüreyim mi?
<clears throat> You know, just, hunting for brains.
Öldüreyim mi?
Grrr. Any luck?
Öldüreyim mi acaba ya?
No, not really.
İyi öldüreyim bari.
This is Vinewood. The only place they made the lobotomy.
Oh my god!
Acaba bu neydi ya? Acaba şey zombi modunu falan mı açıyor? Ne yapıyor? Evet, 4 dakika sonra ya bir 4 biraz sonra. Evet. Şimdi arkadaşlar çok değişikti. Yani ilk defa zombi görüyorum burada. Yani inşallah zombi modu falandır. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim.
Tequila la?
Telefonum nerede?
That place is so played out, homie.
Tamam. Bakayım. Çünkü bir şey gelmiş. Bakın şu gelmişti.
I heard of a place where this guy's just serving drinks out of his basement.
Bir dakika ya. Ben bunu bir dahaki bölümde deneyeceğim belki arkadaşlar.
Real urban.
Kaç dakika sonra olacak arkadaşlar?
Damn, man.
21 bir 30 olsun. 9.30 olsun da bekleyelim, sonra gideceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar ilk defa zombi görüyorum.
Yok, 4 dakika tamam. Hemen gidelim. Oraya gidene kadar 4 dakika olmuştur. Ben 4 dakika olmuş.
Man, all these inches.
Hemen şöyle gidelim. Şurası. Gidelim. Evet, gördüğünüz gibi araba değişmiş buradaki. Dur hatta bununla gireyim görmeniz için. İnşallah işe yarar. 9'dan sonra herhalde. Çünkü 9'u geçmesi lazım. Bir 10 olsun. Gördüğünüz gibi buradaki araba değişti. Yani bir 10 olsun ben size göstereceğim. Biraz uzaklara gidelim, belki ondan da olabilir. Oraya böyle arabalar geliyor arkadaşlar. Oo, yarış yapalım.
My new thing is 1930s Bulgarian
Ha? Hadi gel. Biraz daha uzaklaşalım. Saat kaç? 10. Tamam. Gidelim biraz. Evet. İnşallah olur. Çünkü bundan sonra size bir ya bu olmazsa ya olduktan sonra size başka bir şey daha göstereceğim.
Hey, man. Oye, Sucia, come over here.
Bakın orada araba mı var? Gelmiş mi? Gelmemiş. Nedense olmadı. Neyse ama arkadaşlar dediğim gibi oluyor. Benim Zentorno çıktı. Harbiden olmuştu bana. Şimdi diğer araba bedava şeyimiz de köprünün tam şurası arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Şurası. Şurası. Şuraya işaretleyelim hemen. Motorumuza gidelim hemen. Selam motor.
Oh my.
Hadi oğlum bastır bakayım. Arkadaşlar babamla PES videosu gelmesi istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın.
Man, you got off lucky, homie.
Evet gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Hızlıca. İnşallah burada olur. Olmazsa arkadaşlar ben size bu daha kolay arkadaşlar. Bu daha kolay. Olmazsa ölüp duracağız. Yani öleceğiz. Bir daha geleceğiz buraya. Hemen göstereyim. Yani buna daha çok güveniyorum ben. Çünkü bu daha çok işe yarıyor.
Yes, hello?
Ha şu taraf.
Yeri unuttum. Şurada değil miydi? Şuraydı. Herhalde sabah. Bakalım benim şeyim niye açık değil? Bakın. Görmedim. Ha, flash açamıyor. Ha, şurada. Burada bir otopark var arkadaşlar. Bu otoparktan giriyorsunuz. İşte burada mesela çıkmadı. Ha, göstereyim. Burada değişik değişik arabalar oluyor. Burada Zentorno çıkıyor arkadaşlar. Dur. Nasıl ışık yakılıyordu? Abi ışık yaksana. Bir dakika ya, ışık yakmıyor. Şu muydu? Aa, ışık yakmıyor. Herhalde bunda sıkıntı var. Bir dakika şu motora bineyim. Belki ondandır. Hah. Gördüğünüz gibi şurada güzel bir araba belirdi. Ben bu arabayı alıp gideceğim. Zentorno çıkabiliyor arkadaşlar. Bir de böyle değişik değişik arabalar çıkıyor. Yani eğer olmazsa 4. kata çıkıp burada oradan atlayıp bir daha buraya gelirsiniz siz oluyor. Hemen ben şu arabaya binip, güzel bir arabaymış bu arada. Yani Zentorno evde var. Bunu nereye koyacağım? Tabii bakarız. Dakika, farklı. Evet. Hemen evimize götürelim bunu. Dediğim gibi arkadaşlar, daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bir dahaki videoya zombi çıkmıştı. Onu deneriz belki. Ben ona bir bakacağım, araştırmaya çalışacağım. Eğer zombi ile ilgili bir şeyse öyle bir bölüm gelecek. Eğer değilse dediğim gibi mod yapmadan size süper jump, araba çağırma, uçak çağırma, sonra silah yerlerini göstereceğim. Bunları dur, ben bunu modifiyeye deneyeceğim.
Man, fuck this shit.
Önüne bakayım. Bitti mi? Yok, yok, yok. Şurada evimiz. Orada güzel arabaymış harbiden. Nerede? Şurada mı? Yok. Hemen bunu da buraya koyduk mu? Geldik. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.